Merhaba, ons altında yine Powell konuştu ve Powell'ın konuşmasıyla 1920 dolarları gördük. Bakın, ons altın şu anda piyasadaki en çok dayak yiyen enstrüman. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Amerikan ekonomisinde toparlanma olsa da işe yaramıyor. Amerikan ekonomisi kötüye gitse de 2000 doları geçemiyor. Amerikan ekonomisinde faizleri sıfıra çekseniz gidemiyor. Enflasyon var deseniz olmuyor. Resesyon var deseniz olmuyor. Savaş çıkıyor, yine gitmiyor. Peki bu anormal durum ne zaman düzelecek? Öncelikle şunu görmek lazım. Bunun bir sebebi var. Bunun bir sebebi var derken bir şekilde baskılanmayı Amerikan hükümetinin oluşturduğunu düşünüyorum. Ama bunun tabii ki koşullarını neden yapıyorlar, neden bu şekilde yapıyorlar, bununla ilgili bilgimiz yok. Ama görüntüye baktığımızda bütün Amerikan datalarına en sert tepkiyi aşağı yönlü veren ons altın, ama bakıyorsunuz hisse senetleri yükseliyor. Bir tarafta ekonomi kötüye gidiyorsa o ekonomiyi belli edecek olan borsaların aşağı yönlü hareketi olması lazım. Ama ne oluyor? Bakın, Amerika'da bankalar batıyor ama yine borsalar yukarı gidiyor. Bu işte bir terslik var. Bu terslik ne zaman düzelecek? 1970 doların üzerinde kalıcılık ya da 2000 doların üzerinde artık kalıcılık sağladığında bunu sağlamakla ilgili problemleri aşmamız gerekiyor. Yoksa ons altın ve altın yatırımı, hatta gümüş yatırımı bu şekilde devam ederse yatırımcı kaybetmeye devam edecek. Bakın, kısa vadede Bitcoin yine yapacağını yaptı. %20 getirdi. %20 getiren bir enstrüman bir köşede, diğer köşede ise hala %3'ün %2'nin arasında dönen bir enstrüman var. Bu gerçekten de koşulları ağırlaştıran ve yatırım yapmayı zorlaştıran bir durum haline getiriyor. Gram tarafına gelirsek 1461'de destek var diye dünkü videoda anlattım. 1461'in üzerinde kalıcılık olması gerektiğini ve özellikle de Merkez Bankası'nın kararıyla da doların yukarı yönlü hareketiyle 1500'leri aşmasını bekliyorum. Tabii ki burada merkezin alacağı karar çok önemli fakat yine de gelişmelerin bu yönde olacağını grafiklerden öngörmeye çalışıyorum. Burada gelecek açıklamadan sonra tabii ki piyasa yön bulacaktır. Kademeli gitmesi önemli. Çok sert illa yukarı yönlü hareket yapmasını beklemiyorum. Kademeli 25 TL'nin üzerine atmalı dolar. Bu sayede de gram 1500-1600'ler seviyelerine gelmeli. Özetle tabii ki bugün kritik, bugün hep birlikte özellikle Merkez Bankası'nın kararını bekleyeceğiz. Akşam konuyla ilgili değerlendirme videosunda görüşmek üzere.